Gördüğünüz oyunda elinizde bir düzenek tutuyorsunuz. Bu düzeneğin üstünde de bir top var. Bu topu dengede tutacağız arkadaşlar. En uzun süre dengede tutan ve düşürmemeyi başaran bu kolyenin sahibi olacak. Kendini garanti altına alacak. Belki Birleşme Partisi'ne gitmeyi garanti altına alacak bu kolye sayesinde arkadaşlar. Hemen oyuna başlayalım. Siz düzenekleri tutun. Yerli arkadaşlar size yardımcı olacak. Ünlüler takımı dokunulmazlık kolyesi için mücadeleye başladı. Bakalım bu kolyenin sahibi kim olacak bugün? Şahika düşürdü. İlk kaybeden Şahika oldu. Şahika dokunulmazlık kolyesine veda eden ilk isim oldu. Furkan düşürdü. Furkan da kaybetti maalesef. Kolyeye veda eden ikinci isim Furkan oldu. Sema düşürdü. Sema da kaybetti maalesef. O da kolyeye veda etti. Ünlüler takımı ikinci dokunulmazlık oyununda iki turda da beş bir beş bir olmak üzere mağlup oldular ve şimdi burada bireysel dokunulmazlık oyundalar. Kolyeyi alan Birleşme Partisi'ne gidebilir. Hem kendini bu konseyde garanti altına alabilir. Pınar düşürdü. Pınar düşürdü. Adem İlhan Mansız, Serhat Akın ve Sabriye mücadeleye devam ediyor.
İlk dokunulmazlık oyununu gönüllüler kaybetti. Ogeday kolyenin sahibi oldu. Onların gittiği konseyde Erdi ve Berna çıkmıştı. Şimdi ünlüler takımından bu akşam iki isim çıkacak. Ardından bu dört gitme adayından bakalım kim veda edecek Survivor'a, Birleşme Partisi'ne günler kala. Adem'in topu hareket ediyor. İlhan Mansız, Serhat ve Sabriye başladığından beri aynı pozisyonu koruyorlar. İlhan Mansız düşürdü. İlhan Mansız da dokunulmazlık kolyesine veda etti. Adem, Serhat Akın ve Sabriye mücadeleye devam ediyorlar. Sabriye düşürdü. Sabriye de kolyeye veda etti. Serhat Akın mı, Adem mi?
Adem dayan.
Bu ikiliden biri kolyenin sahibi olacak. Hem konseyde dokunulmaz olacak hem de S M S için bir isim söyleyecek. O isim de gitme adayı olacak. Adem mi, Serhat Akın mı bu kolyenin sahibi olacak?
İki yarışmacının da düzenekleri hareket ediyor. İkisi de yoruldu ama kim daha fazla dayanacak? Kim daha fazla topu dengede tutacak? Serhat Akın mı, Adem mi? Serhat Akın mı, Adem mi? İkisi de bu kolyeyi çok istiyor. İkisinin de konsantrasyon seviyesi oldukça yüksek ve çok iyi dayandılar. Saniyeler sonra kolyenin sahibini öğreneceğiz. Adem mi, Serhat Akın mı? Arkadaşlar komutumla birlikte kolları yere paralel hale getireceğiz. Elimizdeki düzeneği ileri doğru uzatacağız. Kollar gergin olacak. Buyurun komutumla lütfen aynı anda bu hareketi yapalım. Buyurun. Kritik bir an. Kollar yere paralel hale gelecek. Adem düşürdü, kazanan Serhat Akın oldu.